Dırıdıt, dırıdırıdıt. Bugün puzzle yapacağız. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben hayatımda ilk defa puzzle yapıyorum. İlk. Yani çocukkenki yaptığım böyle yirmili otuzlu puzzle'ları saymazsak veya maksimum ellidir herhalde. iki binlik puzzle'la bir başlangıç yapıyoruz. Tabii ki de bu yolculukta tek değilim. Ta ta tam. Puzzle masası. Hadi gel. Şimdi neyden başlanır ben bilmiyorum. Ta şöyle bir şey yaptı bakın.
Şimdi arkadaşlar merhaba.
Böyle yeşil bir şey. Yanıma gel. Orası olmaz.
Ben puzzle yapma kurulu.
Gel buraya. Ta Bey.
Binbaşı Orgeneral.
Dün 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 dün. Dün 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 dün.
Genelkurmay.
Ah.
Genelkurmay Başbakan Cumhurbaşkanı.
Dün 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 dün.
Şimdi öncelikle bunu beklemiyordunuz. Ananı avradını. Ekmek mi o? Ne bu? Çam ağacı şeyi geldi elime ya. Of. Şimdi çek beni.
Hadi bakalım. Hadi aç. Çok heyecanlıyım.
Tabii çek. E, millet bizi görüyor şu an. Çek beni.
Dün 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 dün.
Aşkım eline al.
Dü dü dü. Bum. Çık çık çık.
Bak dokuz saniyede açılıyor kutu.
Aa, senin o kutuda yoktu diğer puzzle'da.
Tamam şöyle gösterdi.
Gördüğüm. Oy. Timelapse bitti. Şimdi büyük bir ilerleme <laughs> büyük bir ilerleme kat ettik.
Akşam oldu saatlerdir.
Kenarların ben yüzde seksenini buldum.
Yüzde seksen.
yetmişini.
altmış.
yetmişini buldum. altmışını buldum.
elli beş ya.
Hayır, altmış aşkım.
elli beş.
Kabul edilemez. yüzde altmışını buldum. Taha şurada küçük bir parça yaptı. Helal olsun bu arada gerçekten ama yoruldu.
Göster onu.
Çok yoruldu. Görünüyor mu? Hazır mısın? O zaman ilk sorumuz.
Başlat, oku.
Bir ilişkide herhangi bir karşı cins fark etmez evliliğe hazır olduğunu nasıl anlar?
Anlayamaz. Nasıl anlaşılsın böyle bir şey ya?
Nasıl ya? Evliliğe hazır olmak.
Küçük böyle Survivor'daki gibi patikalar oluştursun.
Hayır, şöyle yeteri kadar dur.
Geçerse evliliğe hazır.
Birlikte tatile çıktı mı? Bu birinci soru. Tatilde nasıldı? Anlaşabiliyorlar mıydı? İki. Birlikteyken hiç hasta oldun mu ve sana nasıl baktı? Üç. İki taraftan herhangi birinin ailesi bir sorun yarattığında, herhangi bir sorun olduğunda ailesini bir taraf olarak görüp seni mi karşıya aldı? Yoksa sadece seni bir taraf olarak alıp da, yani senin yanında olup da direkt ailesini mi düşman belirledi? Her ikisi de kötü seçenekler. Orta yolu bulabiliyor olması gerek ve en önemlisi geliyor. Arkadaş ilişkileri.
Yani arkadaşlarıylayken nasıl?
Hayırlı olsun.
Arkadaşlarını seviyor musun? Çünkü arkadaşlarına karışamazsın bir noktada. Onun hayatı ve senden önce de vardı.
Bir ilişkide herhangi bir karşı cins fark
Özür dilerim. Karıştı burayla. Bir de arkadaşlar.
Ta paylaş şimdi onu.
Dediğim gibi yani arkadaş ortamına karışamazsınız. Bir şey diyemezsiniz bir noktadan sonra.
Vallahi senden öğrenecek çok şeyim var aşkım.
Evet.
Evet. <laughs>
Siz ilişkideyken edindiği arkadaşlar eğer sizi rahatsız ediyorsa belki söyleye, evet söyleyebilirsiniz bunu ama sizden önce olan arkadaşlar işte bunu sevmiyorum, bu ilişkimize zarar veriyor, şu bu diyemiyorsunuz, diyemezsiniz. Ve bir noktada sizi çok fazla rahatsız ediyorsa o kişiyle evlenemezsiniz bence. Şahsi görüşüm bu.
Benim görüşümü ben belirttim.
Taha'nın görüşü buydu. <laughs> Bu Taha'nın görüşü.
Bir kelle paça söylüyorsunuz eve bol sarımsaklı. Tamam. Hayvan gibi içiyorsunuz. Sarımsağını da döküp. Sonra öpmeye çalışıyorsunuz. Öpüyorsa evlilik kurumuna hazırdır. Öpmüyorsa değildir.
Tamam, bir soru daha.
Doğru mu? Hocam.
Bu da <laughs> bu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Kişisel bir şey bu.
Neyse.
Herkes yani sarımsağı sevmeyebilir.
Tamam, sevmemesine rağmen ama oradaki kişiyi sevebilir.
Ya belki midesi bulanıyor. Uf, çok basit bir iş.
Tamam, bulansa bile o kişiyi sevmesi bunu bastırmalı.
Sana göre bu bir şart mı? Zaten sorunun biri de şu. Sizce size göre doğru ilişki veya doğru evlilik nasıl olmalı? Cidden sana göre doğru ilişki nedir?
Bence doğru ilişki diye bir şey yoktur ya. Yani bazı çiftler de kötü ilişkiyi seviyor anasını satayım yani.
Evet, bu doğru bence de. Hı hı.
Buna yapacak bir şey yok. O kişinin tercihiyle alakalı.
Evet.
Yani bu tarz durumlarda doğru ve yanlışı belli edemezsin.
Tamam, sana göre.
Bana göre doğru, birbirlerinin eksiklerini tamamlayan, birbirlerini ciddiye alan ve birbirlerine yardım eden insanlar olmalı. O kadar.
<laughs> Bana göre doğru ilişki.
Çünkü ciddiye alıyorsa problemleri çözer. Bir kişi eksikse diğeri tamamlar, yardımcı olur ve beraber devam edebilirler.
Ya evet ya, çözüm odaklı mı? Evet.
Üçüncü verdiğim maddeyi unuttum, ona bir şey uyduramıyorum şu an.
Bence doğru ilişki bir, iyi arkadaş olabiliyor musun? Birlikte iyi vakit <laughs> geçirebiliyor musun? Ben sana böyle yapmadım. Ben sana böyle yapmadım. İki, bir sorun olduğu zaman çözmek mi istiyor yoksa küsüyor mu? Yani direkt sorunu hiç çözmüyor. Hatta direkt seni mi suçluyor? Böyle yapıyorsa bu çok kötü bir şey. Ama böyle yapıyor diye de sakın ayrılmayın. Çünkü bazı insanlar tartışmayı bilmeyebilir. Ben de mesela tartışma konusunda çok iyi değilim. Ama bu beni ilişkide kötü veya yanlış kişi yapmıyor. Öğrenmeye istekliyim ve değişebiliyorum. Yani değişime açık mı? Yeteri kadar esnek biri mi? Esnek olunmalı bence ilişkide.
Open mi?
Heh, İki tarafında sevgi dili farklıysa ortak nokta nasıl bulunur?
Oo, çok iyi soru.
Evet.
Hadi bunun videosunu çek.
Evet, tamam.
Bir daha oku.
Şimdi iki tarafında sevgi dili farklıysa ortak nokta nasıl bulunur? Hocam. Hocam bunu bir cevaplayın.
Konuşarak.
Konuşarak. Hayır.
Nasıl?
Dur düşüneyim. İki tarafında sevgi dili farklıysa.
İki kişi güreşecek.
Şöyle olabilir. Mesela benim sevgi dilim daha potential'sa ben bunu sana açıklarım.
Hı.
Ve senden bunu beklediğimi söylerim.
Şu an peki ne yaptın?
Konuşmuş oldum.
<laughs>
<laughs> Evet ya, konuşarak daha haklı. Ve eğer karşı taraf buna özen göstermiyorsa da yapacak bir şey yok. Kendi sevgi dilinizi bulmanız gerekiyor. Yani sizin sevgi dilinizde olan birini. Ki mesela ben daha çok temas severim. Eğer <laughs> Taha buna okey olmasa ki biz ilk tanıştığımızda Taha o kadar mesela dışarıdayken işte el ele tutuşmak olsun, daha çok sarılmak olsun falan.
Çok sinirleniyor. Dışarıda el ele tutuşmaya bir şey demem de. Yılışık olmayı sevmem ben dışarıda yani.
Sarılmaya.
Şimdi benim özüm
<laughs> Bu tarz şeyleri sevmiyordu. Şu an ne şöyle bir durumdayız. Ben dışarıda hafif böyle biraz uzakta yürüyeyim. Taha gelir beni tutar, sarılır. <laughs> Yalan söylüyor. Bu noktaya geldik.
demedim.
Hmm. Eğer bir tartışmada haksızsak nasıl devam etmeliyiz?
Sen haksızsın. Ben haklıyım.
Bizim şimdi bir taktiğimiz var. Sizinle bunu paylaşmanın vakti geldi.
Lan bunu bir yerde gördük de bizim taktiğimiz oldu.
Sen bir yerde mi gördün?
Hı.
<laughs>
İki tane siyahi çift birbirine böyle söyleyip sarılıyordu.
Bunu da çekelim. <laughs> Şimdi taraflardan herhangi birisi haksızsa veya haklıysa hiç fark etmez. Bizim ilişkimizin şöyle bir kuralı var. Diyelim ki tartıştık. Sıradan bir tartışma, büyük veya küçük. Şu, şu sahne oluyor.
Sen haksızsın.
Ben haklıyım, sen haksızsın ama bunun hiçbir önemi yok.
Ben haklıyım.
<laughs> Şimdi yani böyle bu kadar. Cümle bu. Ben haklıyım, sen haksızsın ama bunun hiçbir önemi yok. Aynı şeyi karşıdaki kişi de söylüyor. Ve her iki taraf da kendinin haklı olduğunu zannederek barışmış oluyor. Ve o an çok komik.
Bunun hiçbir önemi yok gerçekten yani.
Ve cidden yok ya. Eğer ki ortada bir büyük bir yalan yoksa, bir aldatma yoksa, bir saygısızlık yoksa yüksek ihtimalle küçük bir şeyden alevlenilmiş bir tartışma ve bunu eyvallah torbanıza atabilirsiniz. Eyvallah torbası arkadaşlar. Taha'nın anneannesinden öğrendiğimiz bir şey ve biz kaç yıllık da evlilikleri dedenle?
yetmiş falan ya onların çok.
Çok uzun yıllardır evliler ve maşallah çok güzel evlilikleri var ve bize önerdiği ilk şey, her gördüğünde söylediği şey, eyvallah torbanız olsun ama altı delik olsun. Hatta bazen birbirimize şey diyoruz. Senin torbanın altı delik değil mi?
Çünkü hayat geçmez öyle sürekli bir şeyleri içine atarak veya karşındakine öfkelenerek. Sonra ne olur biliyor musunuz? O öfke sizin, e, hayatınızın farklı noktalarına yansır. Atıyorum A V M'deyken ufacık bir şeye patlarsınız. Aslında o daha önceden içinize attığınız bir şeydir falan.
Yani bu bahsedilen torba aslında kendilerince tasarladıkları bir metafor ve bence çok mantıklı. E, kullanılabilir. Kendi kafanızda bunu sembolize ederseniz çoğu şeyi takmamaya başlarsınız. Zaten hiçbir şeyin aslında bu kadar önemi yok.
Söyledi hocam.
Hayatta tek önemli şey zaman bence. Şu anda biz bunu puzzle yaparak harcıyoruz.
Ve biri de demiş ki eğer bir taraf diğer tarafın sorununu hapise... Hapise. <laughs> Çok pardon. Dur, yanıtlayacağım. Nerede kaldık ha? Eğer bir taraf diğer tarafın sorununu hafife alıyorsa ve beklediği desteği vermiyorsa ne yapılmalı? Sorununu hafife alıyorsa. Biz bunu cevapladık mı? Cevaplamadık galiba.
Bence bu konuşularak çözülebilecek bir şey ya bu.
Şöyle söyleyeyim. Kadın tarafından yorumlayayım.
Ton çok önemli. Önce ben onu söyleyeyim bence erkek tarafından. Çünkü genellikle bunu erkekler yapıyordur bence.
Hmm.
Kadının söyleyeceği ton da çok önemli.
Evet.
Çünkü bunu şikayet tarzında ama mızmızlanma şeklinde söylenirse direkt kafasında of, yine konuşuyorlar gibi algılıyor. Bunu daha sakin bir tonla ama üzgün bir şekilde ifade ederse bence ciddiye alıyorlar.
Bu şöyle.
Hocam
Hocam hemen cevaplıyorum. Hocam. <laughs> Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten kitabı vardı. Instagram'da paylaşmıştım onu zaten.
mükemmel hocam.
<laughs> Bir dur.
Öyle konuşuyor o tayfa, ne yapayım ya?
Ee, o kitapta şey söylüyor. Çok güzel şeyler söylüyor. Instagram'da kısa videosu var. Instagram'a gidip bakabilirsiniz. Orada açıklamıştım ama. Diyor ki eğer bir erkeğin mesela birlikte yaşadığınız adamın çöp atmasını istiyorsanız ona on tane çöpü atmadığın için şu oluyor, burası kokuyor, o şu bu demeyin. Sadece çöpü at. Yani çöpü atar mısın deyin. O zaten onu yapar. Ama eğer on tane isyan cümlesi kurarsanız o der ki hmm, biz anlaşamıyoruz. Çöpü de atmaz bu arada. Ve durum sadece kötüye gider. Yani Taha'nın söylediği şey.
Aynen. Of, şikayet ediyorlar yine tarzında düşünüyorlar.
Katılıyorum. Hı hı. Ama şu var, kadın tarafından da şunu söyleyeyim. Kadın onu bir kere zaten yüzde yüz söylüyor önce bir düzgün bir şekilde. Ama erkek onu diyelim ki ilk de yapmadı ya. Allah, işte bizim beynimizde o bir soruna dönüşüyor. Bu da istemsiz bir içgüdü galiba.
Tamam, bunu daha net konuşabilir. Daha sakince konuşursa problem olmaz.
Evet.
Ya aşkım biz anlaşamıyoruz.
Sakince, sakince konuş. Bana bunu, bana bunu isyan etmeden söyle.
Anlaşamıyoruz.
Sakince.
Bir tanem hepsini çevirmiştim ya.
Sakin.
Şu an bir deney altındayız. Şu an bir deney altındayız.
Anlaşamıyoruz, hayır. Daha fazla yapamayacağım bunu.
Vereceğin, vereceğin tepkiye göre, vereceğin tepkiye göre bak burada kendini kanıtlayacaksın. Ben senin için hepsini çevireceğim.
Ben gidiyorum.
Hayır.
Ha şunu söyleyeceğim.
Hocam. Hı.
Erkeklerin tek umurunda olan şey huzuru bence.
Ben de uçkuru diyeceksin.
Huzur arkadaşlar, huzur. Sessizlik olsun.
<laughs> Evet bu arada bence de.
Mesela oyun oynanırken, bir şey yaparken falan kimse karışmasın. Bir anda mesela ben şimdi burada puzzle çözüyorum. Şu an ben beni bir robot olarak düşün, tamam mı? Ben puzzle çözmeye programlıyım şu an. Tamam mı?
Evet bu doğru, cidden öyle oluyor erkekler.
Şimdi biri bana gelip bulaşıkları boşalt dediği zaman benim huzurum kaçıyor. Ama benim bulaşıkları boşaltmaya programımın da ne denir ona? Ama benim dur bir dakika başa kestik.
Peki senin ne zaman bulaşık boşaltacağını nereden bileceğiz?
Ama bu iş bittikten sonra ben bulaşık boşaltıyorsam da ben sadece bulaşık boşaltmaya programlıyım.
Hmm, yani tek şey yapabiliriz.
Tamam mı? Ne oluyor? Mesela ben bu bulaşıkları boşaltıyorum ama bu sefer dolduruyorum da. Tezgahı da siliyorum. Değil mi? Çöpü de ayarlıyorum. Ama şu an ben puzzle yapıyorum. Tamam mı?
Aa, kenar buldum.
Şu an ben sadece puzzle yapmaya programlıyım. Oyun mu oynuyorum?
Evet.
Ben oyun oynamaya yapıyorum. Uyuyor muyum? Beni uyandırmayın.
Yani dikkatlerini dağıtmayın. Kısacası. <laughs> Şimdi size bir tane de sen bana soru sorsana.
Tamam, sorayım.
Merak ettiğin bir şey var mı?
Güzel soru.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Nasıl bir soru sormam lazım? Sen bana sor da öyle açılsın.
İlaç, ilişkiler hakkında merak ettiğin herhangi bir şey. Mesela düşünüyorum şekerim benim. Bir insan bir ilişkiyi bitireceğini nasıl anlar yanlış bir ilişki içinde olduğunu? Çünkü bazı kişiler düşünüyor. Bu kişi benim için doğru kişi mi değil mi? Yani o kişinin yanlış olduğunu, o ilişkinin doğru bir ilişki olmadığını nasıl anlayabilir sence?
Zarar veriyorsa sana duygusal olarak.
Yalnızca duygusal olarak mı yoksa?
Tabii ki. Direkt duygusal olarak zarar veriyorsa, seni çöküntüye uğratıyorsa. Bakıyorsun işte atıyorum kilo alıyorsun. Ee, sigara kullanıyorsan işte bir paket değil iki paket içiyorsun. Alkol içiyorsan alkol içişin sıklaştıysa. Oyun oynuyorsan kendine tamamen oyun oynamaya gömüyorsan ki erkek kafası olarak konuşuyorum. Bu sana zarar veriyordur demek ki. Şu an olmayı istemediğin bir yerdesin. Çünkü mesela bak bunu direkt hatta şeyden örnek vereyim. Böyle işte uzun süreli aynı oyunları oynayan erkeklerden örnek verelim. Hepsinin şikayeti aynı mesela. Para yok ki ne yapayım ben. İşte ee, ya da ne bileyim işte evden çıkamıyorum. Anladın mı? Hep aynı şikayetlerle yol alıyor.
Hmm.
Bir erkek bir şeyi aşırı derecede abartıyorsa ya bahaneleri çoktur ya da şikayetleri.
Hmm.
Bence doğru, katılıyorum. Kız olarak cevap vereyim ben de.
Hı.
Çok fazla sevgi dilenmeye başladıysanız bence, yani sürekli o size artık bir noktadan sonra istediğiniz ilgiyi vermiyor ve siz sürekli bunu istiyorsanız ve bunu istediğiniz için de suçlanıyorsanız bence oradan uzaklaşın. Çünkü kadınların sevgi dili zaten ilgi ve nazlanmak. Bu ikisini de karşı taraf istemiyorsa ve sizi kendinizi kötü hissettiriyorsa, yani sevilmeye değer hissettirmiyorsa sizi, bence oradan uzak durun.
Bak bunları bilmek de önemli. Sen şimdi bunu anlatıyorsun ya, ben bir erkek olarak bunu mesela biliyorum.
Evet.
Aslında bunu bilmek çok önemli. Herhalde o kitap.
<laughs> Bu arada o Erkekler Mars'tan Kadınlar Venüs'ten, onu hepinize öneririm.
Ee, aynen o kitap herhalde çok önemli bir kitap.
Reklam değil ama öneririm.
Ben okumadım zaten. Ama tahmin ediyorum hani erkeğin kadının kadının erkeği anlamasını kolaylaştırabilir diye düşünüyorum.
Mesela, evet mesela çok önemli bir şey söyleyeceğim. İlişkide kriz zannettiğiniz ama kriz olmayan birkaç şey söyleyeyim mi? Mesela erkek arkadaşınız kendisine vakit ayırmak istiyorsa veya bir anda birazcık uzaklaştıysa, bu uzaklaşmaktan kastım aramalarınıza dönmemesi, mesajlarınıza cevap vermemesi tabii ki de değil. Ama böyle biraz mesafeliyse ona anlayış gösterin.
Ya da telefonda çok konuşası yok mesela.
Heh.
Hadi öpüyorum diyor.
Heh.
Kapatıyor.
Ya da arkadaşlarıyla takılmak istiyor gün, bazı günler. Bu çok normal. Yani her zaman sizinle hiç kimse ilgilenemez. Ne anneniz, ne babanız, ne arkadaşınız. Herkesin bir kendine ayırması gereken bir zaman var. Erkeklerin üzgün olduklarında, başarısız olduklarında veya dönemsel, biz nasıl regl oluyoruz ya, erkeklerin de dönemsel böyle mağara dönemleri oluyor. Kendi mağaralarına çekilmeleri ve birazcık düşünmeleri gerekiyor. Sonrasında çok daha iyi bir şekilde dönüyorlar. Yani kendileriyle vakit geçirmelerine veya artık ne iyi geliyorsa onlara yalnız kalmalarına izin verin. Bu çok önemli.
Net katılıyorum.
Şimdi adam belki sadece birazcık zamana ihtiyacı var kendisiyle geçirmek istediği. Kız bunu of beni artık istemiyor diye algılarsa geçmiş olsun. Sosyal medyada gördüğünüz şeylerle hayatınızdaki erkeği veya kadını, e, kıyaslamayın.
Köşe vurdum sana.
Yani sosyal medyada gösterilen şeyler sadece kişinin göstermek istedikleriyle sınırlı. İşte atıyorum o buna çiçek almış, o buna bu hediyeyi almış, o buna işte araba almış. İşte ya o kadar önemsiz ve içi boş şeyler ki.
Ya sosyal medya on beş sene oldu sosyal medya olalı.
Aşkım bunu yapan insanlar var. Evet.
İnsanlar hala buna nasıl şey yapıyor?
Nereye düştü?
Ben mesela bunu idrak edemiyorum yani.
Ama aşkım gününün atıyorum büyük bir kısmını orada geçiriyorsan
Yahu tamam da bunların sahte olduğunu düşünmüyor mu?
ay birçok kişi genelde düşünmez. Ya da etkileniyorlardır.
Ulan dışarı çıkıyorsun. Tam şimdi sosyal medyada geziyorum.
Hı hı.
Tamam. üç gün sosyal medyada gezdim. Her şey mis gibi falan.
Ha ilk defa böyle TikTok'a detaylı bir şekilde girişti Taha.
Yahu tamam, ben bu arada hayatım bu kadar saçma bir, yani Türkiye TikTok'u cehennem, böyle bir şey yok yani.
Şöyle.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Şey kötü TikTok'taki bence. Şahsi fikrim. Çok fazla tüketim üzerine. Hiç üretim yok. Tabii ki de vardır da yüzeysel olarak tüketim daha çok.
Bak bu üretim şeye de girer bu arada. Mizaha da girer. İşte ne bileyim skeç yapar birisi.
Ya evet.
Ne bileyim işte saç ya, ya da trend bir şey başlatırlar falan.
Ama
Yok oğlum, burada sadece o maskara şu makara.
erkek arkadaşım şu aldı, kız arkadaşım bunu aldı.
İşte mesela yılbaşında bakıyorum.
Şuraya gittik.
Kim daha büyük ağacı yapacak? Adam tren koyuyor, oradan uçak geliyor. Oğlum bir sakin olun lan.
Ya da kimin erkek arkadaşı daha büyük çiçek aldı.
Mesela yılbaşı aynen, ya da işte ne o Advent miydi bir şey diyorlar ya, kalender.
Advent Calendar.
Kelen, kalender.
Ya onu da geçtim. Bu son zamanda olanlar işte bu ayki alışverişim, bu hafta sonraki alışverişim.
Herkes birbirine kıyaslıyor kendini.
Bu. Tabii ki de bunlar da çok güzel. İşte indirimlerden haberdar olunuyor falan. Ama yalnızca bunun olması beni çok üzüyor ya.
Ya bu konuda hakikaten bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sizin de iyi dönemleriniz oluyor.
Açlığımız var.
Ya da olacak. Herkesin iyi dönemleri oluyor. Ve insanların o iyi dönemlerinde bunları görmek bütün insanlık iyi sen kötüsün anlamına gelmiyor. Ayrıca sen o insanın sadece bir anını görüyorsun.
Gelmiyor.
Ve buna nasıl mesela hala idrak edemiyorum bu yüzden. Yani sosyal medya bu kadar güllük gülistanlıkken ben dışarı çıktığım zaman bu kadar kaos ve saçma sapan şeylerle karşılaşıyorsam gerçek oradadır zaten. Çünkü çoğunluğa baktığınız zaman hepimiz aynı hayatları yaşamaktayız. Ve dediğim gibi herkesin iyi zamanları ve kötü zamanları oluyor. Sen sadece kötü zamanını görüyorsun veya sadece iyi zamanını görüyorsun o insanların. Ama bu tüm hayatlarını anladığın anlamına gelmez. Veya zaten hayatları kıyaslamak dünyanın en saçma şeyi. Yani çünkü kıyaslamak demek vakit kaybı demek bana kalırsa. Ve en büyük vakit kaybı bence.
Ya. Ama işte mesela eee, lisedeyseniz eğer ki, lise çağındaysanız da dünyanın en normal şeyi ister istemez kıyaslıyorlar.
Çok karıştırma bu arada. Bak mesela.
Yani ona kıyaslamak çok saçma dediğinde o kıyaslamayı bırakmayacak ki. Aşkım.
Tamam. Bunu zaten değiştirmesi lazım. Elindekiyle mutlu olmayı bilmek lazım.
Evet ya, bu çok önemli ya. Ben de bu varsa ben bunu nasıl güzelleştirebilirim veya bununla nasıl mutlu olabilirim mi? Çözdüğüm an hayatta zaten çok güzel yerlere geleceğim. Çünkü olduğum her yeri güzelleştiren birine dönüşeceğim. Ama bende bu var. Fatma'da daha güzeli var diyen kişiyse her zaman her zaman her zaman olduğum yeri karartan kişi olacağım.
Bağırma bir ya. Tamam tamam. Tamam tamam. İşte sen vurursun ben öperim.
Ya aşkım konu ilişkilerdi ya.
Hı.
Biz bir anda neye dönüştük?
Bir anda nasıl vurdun bana?
Bağırıyoruz, ben buysam sen şusun, sen diyorsun işte şunu yapmayın. Hmm, sen de bana bir soru sor da artık bitsin.
Ama üzülüyorum yani.
Hava karardı.
Kendi ülkemin insanının mutlu bir hayat yaşamasını isterdim.
Aşkım bunun olması için Ekonomik olarak iyi bir noktada olmamız lazım. Sosyal olarak iyi bir noktada olmamız lazım. Birbirimizle etkileşim için. Daha sonrasında eğitim olarak ee, ş- neyse ben bu konuya girmeyeceğim. Bu konuya girersem çıkamam. Şimdi bunları konuşmayalım. İlişkileri konuşacaktık çünkü. Ama bir gün eğer isterseniz bir sosyolog gözüyle konuşabiliriz.
Şart mı ilişkiler?
Evet, şart.
Yo, sen soru cevap yapacaktın. İlişki başlığını gör.
İlişkiler hakkında dedim.
Düz düz var mı?
Durun. Sen de bana bir soru sor ya.
Sordum ya.
Ne sordun? Ne sordun ta?
G T A altı ne zaman çıkar sence?
iki bin yirmi beş Mayıs. Sizi çok seviyorum. Birazcık az soru soruldu. Çünkü az takipçim var.
Hiçbir şey cevaplamadın ki.
Hepsini cevapladım, bu kadar soru sordum.
on tane soru var orada.
beş.
Hayır, gördüm. beşten fazla soru var orada eminim. Say bir daha.
Sayıyorum hemen aşkım. bir, iki, üç, dört, beş. beş yüz takipçide beş soru oluyormuş. Yani ne kadar zaman önce sordum? Hoş. iki saatte beş kişi. Eğer siz de gelirseniz belki birazcık bin kişi olursak daha çok soru sorulur ve daha çok sohbet etmiş oluruz. Sizi çok seviyorum. Ben bu puzzle kutusunu da attığım için Ta tarafından mimlendim ve şimdi tekrar hepsini düzeltmek zorundayım. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Elin çalışsın hadi.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum.
Dikkatli olun.